Zulalı araçlarda silah satışının yapıldığı yönündeki tespitlerimize nazaran araç üzerinde yapmış olduğumuz zula aramalarında aracın ön konsol bölümüne harici olarak kumanda şeklinde yerleştirilen bir bölümün olduğunu tespit ettik. Bu uzaktan kumandayı çalıştırmak amacıyla araca ekstradan bir güç kablosu uyguladığımızda bahse konu Zula'nın havalandırma menfezine yerleştirildiği ve bu şekilde silah satışının yapıldığı tarafımızca tespit edilmiştir. Zula aramalarında aracın çalıştırılmasıyla menüler kısmındaki aracın ekran kısmındaki ışığın sona verildiğinde, aracın torpido kısmı açıldığında ve mıknatıslı özelliği bulunan telefon ile aracın bu bölümüne telefon yakınlaştırıldığında Zula olarak kullanılan bölmenin torpidonun hemen üstündeki bulunan alan olduğu tespit edilmiştir. Aynı şekilde aracın aynı bölmesinde bu te-, mıknatıslı telefonlarla birlikte tekrardan buraya aracı telefonu getirdiğimizde Zula'nın kapandığı ve bu şekilde silah satışının yapıldığı tespit edilmiştir.